Hadi Yapalım kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta da sizlerle beraberiz. Yine evimizde, daha doğrusu yazlığımızda bir tadilat yapacağız. Bu arada mutfağı, evet, şöyle bir bakalım. Daha henüz yerleşemedik. Yani bu mutfağın ilk halini şimdi resimlere koyacağım. Daha doğrusu ilk hali değil, bu mutfağın hani tadilattan önceki halini resim olarak koyacağım. Eğer bu mutfak bu hale nasıl geldi vesaire merak ediyorsanız yazlık tadilat adı altında bir oynatma listemiz var. Oradan o videoları izleyebilirsiniz. Evet, yavaş yavaş toparlanmaya çalışıyoruz dedik. Mutfağımıza şimdi otomatik açılır. Çöp kovası aldık. Onun montajını sizlerle beraber yapacağım. Bu videoyu özellikle izlemenizi istiyorum. Daha önce çünkü böyle bir şey yapmıştık. Çok sorular sormuştunuz. Kapağın boyutunu, vidalama yerini vesaire. Bunları sizlere mümkün olduğunca detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi bu yazlıkta iki tane mutfağım var. Bir teras katında var, bir alt katta var. Şimdi bu alt kattaki çöp kovasının kurulumunu sizlere göstereceğim. Üst katı da göstereceğim. Çünkü üst katta daha farklı bir sistem var. Aynı kova ama şu kapak aralığı daha dar. Yani bana birçok yorumlarda şunu sordunuz. 30 santim olur mu? 40 santim olur mu? Yani olursa nasıl olur diye. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz bütün sorularınıza cevap bulmuş olacaksınız. Evet. Şimdi çöp kovamızın içerisinde zaten kurulum şeması var. Evet, bu kurulum şemamız. Bu arada sevgili dostlar söyleyeyim. Benim videolarımda sponsor veyahut da reklam yok. Yani bunu kendi ihtiyacım olduğu için kendi paramdan aldım. Daha henüz sponsor bulamıyoruz. O kadar büyük bir YouTube değiliz. Sizlerin sayesinde yavaş yavaş büyüyeceğiz. Evet, şimdi bu bizim gördüğünüz gibi şablon şemamız. Bunun sayesinde çok kolay şekilde bunu monte edebilirsiniz. Yönergeleri izlemeniz yeterli. Şimdi ben buradan keseceğim bunu. Bu kağıdı alacağım. Ondan sonra kestiğim parçayı yere koyacağım. Ve yere koyduktan sonra bu deliklerden vidalarımı yapacağım. Böyle anlatınca anlamayabilirsiniz ama uygulamaya geçtiğimde bunu çok basit olduğunu göreceksiniz. İlk önce dediğim gibi makas yardımıyla şuradan kesiyoruz. Bakın sadece makas işareti olan ve çizgi çizgi olan yerlerden kesiyoruz. Yani bunu böyle kesip çıkartmıyoruz. Yani şu resim özellikle boyutu özellikle ayarlandı. Yani şuradan şu uçtan şurası 8 santim. Burası 4 santim. Yani onun için sadece makasla çizgili olan yeri kesiyoruz sevgili dostlar. Evet. Altını oturtacağımız yeri kestik. Şimdi bakın ne diyor bize bu şekil. Diyor ki burayı arkaya ver. Aynen. Şurası buraya ya da burası buraya dayanacak. Yani ne diyor? Hani sola mı sağa mı açacaksınız kapıyı, ona göre ayarlayın diyor.
Pardon, yanlış söyledim sizlere dostlar. Ben de tabii ki usta olmadığım için böyle bakarak, yani daha doğrusu bu tip şeyleri böyle bakarak biraz mantalite, biraz aklınızı kullanarak bulabilirsiniz. Şimdi zaten şöyle de baktığınız zaman bakın bu arkada sıfırdan vidalama yerleri var. Çöp kovasının arkasında da sıfırdan yerleri var. Bu şöyle kapattığım zaman bakın şurası başı, şurası arkası oluyor. Yani burası arkaya gelecek. Ya da şöyle bakın, bakın left right. Yani siz çöp kovasını sol kapağı mı sağ kapağı mı koyacaksınız? Ona göre ayarlama yapabiliyorsunuz. Şimdi ben çöp kovamı buraya göre ayarlayacağım. Yani şimdi burası ön tarafı oluyor. Ben bunu çeviriyorum. Şu şekilde. Evet, getiriyorum şimdi sevgili dostlar. Lavabomun, yani daha doğrusu lavabonun altına koymayabilirsiniz. Nereye koyacaksanız getiriyorum. Çöp kovasını yerleştireceğim yere kağıdımı koyuyorum. Böyle kağıdımı koyduğum zaman şu sol taraf gördüğünüz gibi yandaki tahtaya denk geldi. Önemli olan şurayı da ayarlıyorum. Bakın burayı da sıfır. Bu ahşapın kenarına denk getirdim. Eğer bunu böyle sağ kapağa takacaksanız, yani böyle şöyle sağ kapağı açıldığını yapacaksanız bunu bu sefer kağıdımızı buraya yanaştırıyoruz. Aynı işlemi buraya yapıyoruz. Ben şimdi çöp kovasını neden sola koyacağım onu açıklayayım sizlere. Şu şekilde göstereyim. Bu arada mutfağın dağınıklığına bakmayın çünkü toparlanıyoruz. Daha temizlik yerleşme işlemlerimiz bitmedi. Şimdi burada iş yapıyorsunuz diyelim. Lavaboda işte yıkama yaptınız, bir şeyler sebzeler ayıkladınız. Burada çöpleriniz var. Şimdi çöpleri atmak için genelde sağ eli kullanırız ya insanlar olarak. Sol elini kullananlar da var tabii ki. Ben şimdi bunu atabilmem için bakın şöyle zor olur atmam. Ama şöyle kapağı açtığım zaman bakın şöyle buradan alırım, buraya böyle rahat bir şekilde atarım. Ben onun için sol tarafa koyacağım. Evet, kağıdımızı yerleştirdiğimize göre şarj matkabımızı alıyoruz. Vidalarımızı alıyoruz. Şimdi sevgili dostlar, yerini ayarlamanın en kolay yollarından bir tanesi. Şimdi bir tane vidamızı alıyoruz. Bir vida işimizi görecek. Gelin aşağıya şimdi. Evet. Şimdi kağıdımız düzgün olduğuna tekrar emin oluyoruz. İsterseniz şöyle kenarlarından bantlayarak bunu böyle gerdirebilirsiniz ama gerek yok. Yani bana gerek yok. Siz bir şey yapabilirsiniz. Bakın şimdi tam şurada vida yerleri var. Görüyor musunuz? Bakın. 1, 2 burada var. Şurada vida yerleri var. Bu vida yerlerini bakın şimdi vidayı üzerine böyle tutuyorum. Şarjlı matkabımla vidayı taktıktan sonra geri çekiyorum. Bu şekilde bütün vidaların yerlerini deliyorum. Sevgili dostlar, vazgeçtim. Vidaları tek tek vidalayın, sonra sökersiniz. Evet, çünkü kağıt sonra kayabiliyor. Evet, tüm vidalarımı şu anda deldim. Şimdi bunları söküyorum. Kağıdı alacağım.
Evet, kağıdımı alayım. Evet, vida deliklerim gördüğünüz gibi hazır. Şimdi çöp kovamın yeri hazır. Yanında açılması için bir mekanizması var. Onu da ayarlayacağız. Şöyle şimdi ayağa kalkalım. Evet, şimdi sevgili dostlar, yan tarafı açmak için hangi tarafa yapacaksanız bakın sağ ve sol. Ben şimdi sola yapacağım için soldan makasın böyle çizgi çizgi olan yerlerinden bunu keseceğim. Evet. Tam çizgilerden kesiyorum sevgili dostlar. Şimdi şöyle bir şeyle dikkatimi çekti dostlarım. Bu kağıdın zaten şöyle üzerine kullanma şeklini gösteriyor. Bakın kağıdı göstermiş. Şu arkaya kalmış, şu öne kalmış diye bakın böyle. Bu kestiğim kağıdı da nasıl koyacağımı gösteriyor. Diyor ki sol kapağın, mesela ben L'yi kestim ya, sol kapağın en alttan sağ ve en alttan köşeye denk getirin diyor. Şimdi ben bunu oraya denk getireceğim. Evet, kağıdımı alıyorum. Şimdi bakın şöyle tam alt ucuna, şöyle tam uca gördüğünüz gibi getiriyorum. Şimdi burada 3 tane vida deliği var. Bu vida deliklerini deleceğim. Bu kağıt kaymasın diye şuradan şöyle bantlayın isterseniz. Banttan sonra vidalarınızı yerlerini delebilirsiniz. Evet, vidalarımızı deldik. Vidalarımızı deldik. Yerlerini açtık. Evet, bu da bitti. Vidalarımızı kenara koyalım. Şimdi çöp kovamızı alalım ve yerine oturtalım bakayım. Evet. Bunlar kapının açma mekanizması. Hani şurayı deldik, oraya takılacak. Kovamızı çıkartalım. Evet, bu çıkıyor mu? Çıkmıyor. Gerek de yok. Şimdi şunu çıkartalım şöyle. Rahat takarız. Bunu da çıkarttık. Evet, şimdi şu ayaklar var ya bakın vida yerleri. Onları şu vida yerlerine denk getiriyoruz. Evet. Şimdi bir tanesini taktıktan sonra gerisi kolay olacak. Diğerini de çaprazına takalım. Aslında var ya, kağıdı koyduğunuz zaman bir buradan bir de şuradan delik açarsanız, iki ucu böyle vidalarsanız yani şuraları hiç delmenize bile gerek kalmıyor. Hiç aklımıza gelmedi. Şimdi geldi. Çünkü çapraz vidalarsanız sağa sola böyle kayma ihtimali olmaz. Olduğu yerde kalır.
Altı tamam. Şimdi şu mekanizmayı takacağız. Şu çöpün üzerine gelecek. Yok, şuraya takılacak. Değil mi? Evet, tamam. Şöyle olacak. Bakın şurada bir tırnağı var ya. Burası şöyle alta bakacak. Yani şöyle söyleyeyim. Bakın şurası aşağıda olacak. Şurası yukarıda olacak. Evet, şimdi bunu takıyoruz. Bakın önceden delmenin avantajı bu. Vidayı tutmakta zorlanmıyorsunuz. Evet sevgili dostlar, şimdi vidalama işlemimiz tamam. Şimdi bunu alıyoruz. Şu çöp kovasını getirelim şöyle. Şuraya takıyoruz. Bakın tak diye geçirdim. Tamam, bu işlem tamam. Şimdi kovamızı alalım. İlk önce kovamızın üstünü takalım. Sonra şurada elimiz zor olur. Bu böyle miydi? Evet, böyleydi. Şunu şöyle biraz esneterek bir tornavida yardımıyla kolayca geçirebilirsiniz. Tırnaklı bu. Evet, bu tamam. Şimdi kovamızı alalım. Evet, çöp kovamızı yerleştiriyoruz. Tamam. Bu da tamam. Çöp kovamızın kovasını da yerine takalım. Buna çöp poşeti koyacağız. Çünkü içerisi soğan pisleniyor. Biz şimdilik takalım. Evet, şu şekilde kolayca şöyle alıyorsunuz. İçine geçiyor bu. Tamam, oturdu. Şimdi kapatalım bakayım. Evet, çöp kovamız hazır. Şimdi sevgili dostlar bitmedi. Ben sizlere diğer kovayla arasındaki farkı gösterecektim. Yani küçük kapak büyük kapakta nasıl kullanılıyor diyor. Ölçüleri verecektim. Bir dakika metremi hemen bulayım. Ölçüleri vereyim ve diğer kovamıza da bakalım. Evet, bu aşağıdaki dolabımızın ölçüsü sevgili dostlar 40 santim. 40'a 77, 76,5. Zaten yüksekliği standart yapıyorlar. Şu aralar değişebiliyor dostlar. Neden? Herkes lavabo altına koymayabiliyor. Başka bir yere koyabilir. Ya da lavaboyu daha büyük, daha küçük yapabilirsiniz. Bu lavabo altını ben kendi istediğim ölçüye göre yaptırdım. Yani benim lavabomun altı 80 santim. Evet, 80 santime göre 40 santim 40 santim kapak yaptım. Ve bu şekilde bakın kullandığımda diğer kapağa engel olmadan çok kolayca açıp kapatabiliyorum. Diğer kapağı da ayrıca kullanabiliyorum. Bu şekilde buraya da başka şeylerimi koyabilirim. Hatta buraya böyle bir raf koyup burayı daha da kullanışlı hale getirebilirim. Şimdi bir de teras kata çıkalım. Orada küçük bir dolabım var. O dolaba da aynısından koydum. O nasıl olmuş ona hep beraber bakalım.
Evet sevgili dostlar, bu da teras katındaki mutfağımız. Buranın alttaki dolabımız da bu şekilde. Lavabomuzu biraz küçük yaptık. Çünkü burada mutfak ihtiyacımız çok değil. Sadece böyle gündelik kullanmak için bir mutfak yapmıştık. Bunu da merak ediyorsanız evet, dediğim gibi yazlık tadilat bölümünde bütün videoların detayları var. Oradan izleyebilirsiniz bu mutfak. Burası aslında bir çatıydı. Yani bildiğimiz çatıydı. Çatıyı bu hale getirdik. Neyse, konumuz o değil şimdi. Konumuz, dönelim konumuza. Evet, buradaki dolabımıza bakıyoruz. Ne kadar? Buradaki dolabımız 58 santim. Evet. Bir kapağımızın genişliği de bakın 30 değil 29 santim. 30 bile yok. 29 santim. Yani böyle denk gelmiş. Buna göre bir ölçü yaptık. Şimdi buradaki detay ne? Yani aşağıdaki çöp kovasını aynı litresinde, aynı marka, aynı özellikteki çöp kovasını buraya da monte ettim. Şimdi kapağı açıyorum sizlere. Aradaki farkı şöyle görelim. Bakın. Görüyorsunuz. Çöp kovası kapak dar ya. Bu kapaklar dar olduğu için çöp kovasını açarken diğer kapak da açılıyor. Evet, gördüğünüz gibi kapatıyorum. Sistem aynı. Yani eğer kapağınız, yani şunun ne kadar daha olabilirdi? Yani bu daha da daralabilirdi. Şuraya kadar. Bakın şurada bir altta bir ayağı var. Yani bu kapağın benim 22 santime kadar olsa bana yetiyordu. Yani şu kapağın genişliği 22 santim olsa, şu kadar olsa, bu kadar olsa bir kapak, yani 22 santimlik bir kapağa dahi bu çöp kovası olabiliyor. Neden? Çünkü öbür kapak da 22 santim olacak. Yani 44 santim bir yer olacak. 44 santimlik bir yerde bu çalışıyor. Yani size en az ne kadar bir yer lazım? En az 40 santimlik bir yer lazım. Yani bu çöp kovasını koyabilmek için şu tek kapak da olabilir. Önemli değil. Yani şu 40 santimlik bir kapak da olsa bu çöp kovası çalışabiliyor. Evet sevgili dostlar. Yani daha önceki yorumlarınızda, sorduklarınıza bu videoda hepsine cevap verdiğimi düşünüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz bizlere like atarak destek olabilirsiniz. Yorumlarınızda bizlere sorular sorabilirsiniz. Veyahut da çekmemi istediğiniz bir video varsa yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz tekrar söylüyorum. Bana like atınız, bana destek olunuz. Hoşça kalın ve bizi takipte kalın.